Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ark Survival Ascended Ragnarok finaline, Alfa Ejder Boss'una hoş geldiniz. Şimdi dostlar, çekti mi bizi yukarıya profesörüm?
Hoş bulduk.
Tamam, eyvallah.
Evet.
Şimdi Alfa Boss'a gidiyoruz arkadaşlar. Sonucu ne olacak gerçekten hiç kimse bilmiyor. Benim tahminim var ama <laughs> umarım olmaz. Umarım benim tahmin ettiğim şey olmaz. Ya şimdi bu biraz geride kalmış.
Savaşsa savaş, kansa kan. Dökülecek. Yapacak bir şey yok.
Dökülecek, dökülecek de. Hayırlısı abi. Hayırlısı diyelim. Şimdi hayvanlarımızı aynen beklenen video arkadaşlar.
Beklenen o video artık geliyor.
Bu video bu serideki muhtemelen final videosu olacak.
Bakayım.
Yani Ragnarok için final olacak. Bundan sonra eğer video atarsak Ragnarok hakkında sezon iki diye devam ederiz ona. Sezon bir yani boss kesilecek. Final alfa boss kesilecek. Artık uzay çağı hani videolar gelir ya. Gelirse. Bundan sonra şöyle yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. İkinci bir survival oyununa geçmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Bunu da bakın videonun başında söylüyorum. YouTube'un gönderiler kısmında bu video yayınlandıktan birkaç gün sonra ya da video yayınlandığında diyeyim. Yayınlandığında YouTube'da gönderiler kısmında bir sonraki survival oyunumuzu seçmeyi unutmayın. Video olarak Ark her zaman olacak ama ikinci bir survival oyunu da oynamak istiyoruz. Şöyle de olacak. Şimdi canlı yayınlarda biz devamlı Ark oynayacağız. Canlı yayınlarda haritamız değişebilir. Harita Aberration, kaldığımız yerden Aberration'a devam etmeyi düşünüyorum. Şimdi çok fazla uzatmak artık istemiyorum arkadaşlar. Zaten video geldikçe izlersiniz. Beğenmediğiniz ekstra bir şey olursa bizi de bilgilendirirsiniz. Biz de ona göre bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu abi muhtemelen gelemeyecek ha. Sıkıştı bu burada.
Kaç tane Rex var? Ey babam ey.
Rex bol Devran. Rex'ten bol ne var?
Burada <laughs> iki Rex'le sonumuz çıkmazsa ki. <laughs>
Hadi bakayım. Yo, sana bir şey söyleyeyim mi? Düşerlerse hepsi düşer. Bir mamut kalır. Bir de o bizim en güçlü Rex var ya. O kalır tahminimce. Diğerleri hepsi ölür. Bismillah.
Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Allah bismillah.
Hazır olun. Şimdi Yutranus'um nerede benim?
Ben mamuta bindim baba.
Bineceğim Yutranus bu olacak. Evet bu olacak. iki yüz on yediliye binerim muhtemelen de. Hadi bakalım. Vallahi heyecan dorukta arkadaşlar.
Devran hemen bölüyoruz hayvanları, tamam mı? T'ye basıyorsun, birkaç tane yanına çekiyorsun. Ortayı açıyoruz. Yol açıyoruz. Açtığımız yoldan da devam ediyoruz. iki yüz on ikilik. iki yüz on yedilik.
Arkada mı? Arkaya doğru gidebiliyor muyum? Yok.
Alfa boss orada.
Sen gidebiliyor musun?
Şimdi çekiyorum ben onları. Gelin bakalım çocuklar.
Sen çek de birkaç tanesini aynen. Hepsini mi aldın lan?
Hepsini çektim. Burada zaten şey yapacağım onları.
Ah.
Evet arkadaşlar, bismillah. Ya Allah, bismillah.
La dur la dur la.
Haydi. Oğlum saldırın lan.
Oğlum üç yüz üç yüz vuruyorlar la.
Bunlar bile çok yüksek vuruyor lan. Bu ne?
Hadi lan bunları toz, toz etmeniz lazım. Kaç kişisin?
Oğlum e, şey. Dağıtıyorum Devran. Sen mamutla bunu nasıl oyalayacaksın onu merak ediyorum ama. Bu baya yüksek hasar atacak. Bak çok böyle. Oo, beş yüz vuruyor lan.
Kaç vurdu bana?
beş yüz seksen altı o zırha rağmen.
Diğerlerine neler <laughs> yapmaz.
Sana yemin ederim bir çok sıkıntılı. Ben sana söyleyeyim.
Bir aşağı inse ben ona göstereceğim, bir şeyler yapacağım da ona. Bir dojluyorum onu buz şeyini.
Aynen aynen. Sağa sola hareket et. Aşağı indirmeye çalışalım. Amacımız onu aşağı indirmek olsun.
Kaç tanesini.
Şöyle ben bunları dağıtacağım abi haritaya.
Ha, depremler gene geliyor. Hayırlısı. Ben de yardım edeyim bari.
Agresif seçtiğim için. Oğlum Deathworm'ler dört yüz elli vuruyor Devran. Bunlar Ice Queen. Deathworm değil düz. Ben karışmayacağım abi. Ben kaçarım. Ve benim dayanıklılığım niye bu kadar az?
Depremler bana hiçbir şey yapamıyor da. Ice Worm, dört Worm var. Oh, bu dondurdu böyle. Dondurması çok kötü ya.
Sen de gel abi. Ben sana göstereceğim ama sen bekle, sabret. Sen aşağıya elbet ineceksin itoğlu. Oğlum bin vuruyor lan.
Bari
Onunu avradını. Devran. Hezimete hazır mısın bebeğim? Bekle abi burada sen de.
senin o Karkantar mıdır nedir?
Bari toplu toplu vurmasın. Şunları ayıralım. Oğlum bir iki gigaya izin verseydi. Bir iki tane gigaya izin verseydi.
Chica harbi getiremiyor muyuz ya?
Getiremiyoruz ya.
Gene Deathworm mi çıktı?
Yine geldiler anasını sattığımın yaratıkları. Abi elli tur gelecek herhalde bu sefer. Niye bu kadar çok geliyor?
Üst üste geliyorlar harbi ha.
Ben cesaret veriyorum onlara, saldırsınlar sağlam diye. Lan et verin bana lan. Aşağı insen bu saldırır mı bana?
Allah'tan atamadım. Aha vallahi indi. Vurun onu.
Haydi. Çok ooo.
Oo, beş yüz beş yüz vuruyor baba.
Dalın dalın dalın. Haydi dalın dalın aslanlarım. Oğlum beş yüz koyuyor toplu lan.
Yok yok ölecek. Bu, bu, bu geberecek ama hayırlısı.
Yemin ederim Devran baya bu zorlayacak belli. Bu en az dört tur uçar, o da belli.
Bunu biz beş defa filan yere inmesi lazım ki anca. Uçma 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 sakın.
Oğlum beş yüz yetmiş iki koyuyor tepeden, o ne?
Uçma be uçma be.
Evet şimdi onu oyalama zamanı Devran.
Dağıtalım hızlı bir şekilde dağıtalım. Ya Deathworm'üne başlayacağım da ardından Deathworm geliyor ya. Ya ikisi bana dalıyor ya.
Hadi bakayım. Vallahi bu zor bir zor bir oyun olacak yemin ederim.
Vallahi sana bir şey mi? Mamut zor dayanıyor. Bunlar hayırlısı inşallah.
Dağılın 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 dağılın.
Bakayım az lan gel sana bir tane birkaç tane vurayım. Havada vuruyor adamlara ya.
Evet zaten sorun da o dedim ya sana. Bu şimdi havada vurmaya başlayacak. Durun. Dağıt dağıt Devran, dağıt dağıt onları.
Bir kişi
Dağılın dağılın dağılın, haritaya dağılın lan.
Gelin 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 baba gelin.
Dayanıklılığım bitti abi.
Abi beni sıkıştırma gözünü sevdiğimin ya. Hayır sıkıştırma beni.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Tamam Deathworm'ler geldi.
Hayır ya bunlar yine geldi. Oğlum Deathworm'ler çok sağlam vuruyor lan. Allah belasını versin, şuraya bak.
sekiz yüz, dokuz yüz.
Oğlum onları alsana oradan Devran, onları kaçır kaçır. Of bana da iyi koydu. Bir dayanıklılık daha basacağım ben abi buna.
Gelin baba gelin.
Şunları şöyle çekeceğim. Kaçıracağım. Ha.
Vallahi bir iki tane de havada vuruyorum. O bana vuruyor ben ona vuruyorum. O bana. Oğlum gelsenize buraya. Niye iç içe giriyorsunuz? Kurban olduklarım. Gel buraya.
Ya dört bölümlerine başlayacağım.
Abi yine mi Deathworm'ler ya? Dayanıklılık doldurmam lazım. Dayanıklılığım az.
Yardım et, yardım et ha.
Oğlum bu Deathworm değil ki. Bunlar Ice Queen.
Bunlar gene çok vurmuyor da.
Yok iyi vuruyorlar lan. Şu yukarıdaki piç kurusu çok iyi vuruyor.
Yukarıdan vurmasa var ya, bu aşağı indiği gibi biz bunu mahvederiz. Yukarıdan vurması çok sıkıntılı.
Dur ben şuraya gidiyorum abi, pompalımı açarım.
Vallahi bir tane hayvanı birazdan gebe.
Evet evet, birilerini birazdan gebertecek.
Vallahi bir tane çaktım ağzına, şöyle uzaklaştırıyorum. Alt tarafa doğru çek onu. Oğlum aa yere indi. Vallahi yere indi. Bas.
Bas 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 bas. Pompalıyla vur Devran, pompalıyla da vur, pompalıyla da vur. Sen biraz geri çekil, pompalıyla dal ona. Dur cesaret vereyim ben. Tamam cesarete bastım, cesarete bastım. Dur lan dur, beni öldürteceksin deli. Dalın dalın dalın, beş yüz vuruyor lan. Kur'an çarpsın bütün Rex'ler kırmızılaşmış bile Devran.
Bas oğlum. Basın lan. Basın lan. Allah ne verdiyse oğlum.
Helal lan sana. O bir tane Rex onu tek köşeye sokturdu ha vallahi.
Helal lan, yarı canını indirdik gene. Hadi lan. Uçma lan. Gel buraya lan. Ah. Ya dört oğlum. Ben neye, hangi hayvana bindiysem artık yedi yüz yedi yüz koyuyorum ama onlar da çok fena vuruyor bana, üç yüz üç yüz.
Oğlum şeye binebilirsin. Dehşete ya da vahşete. Kolay kolay hasar almaz o.
Ben işte birisine bindim ama çok fena level de alıyorlar abi bunlar.
Evet. Güzel level alıyorlar da.
Buradan bu hayvanları sağ kurtulursak çok güzel olur.
Aldım onları da atacağım.
Pompalıyla çektim.
Vur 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 vur. Vurabildiğin kadar vur. Aa, İbninin evladı.
Valla vuruyorum uzaktan.
Devran şunları dağıt. Yemin ederim hepsi yaralanmış. Şunları dağıt dağıt, boş ver. Gel şunları dağıt oğlum, adam beş yüz beş yüz koyacak.
Gelin lan, gelin lan, takip edin hadi.
Hay Deathworm'üne abi. beş yüz vuruyor lan Deathworm.
İçime girmeyin, içime girmeyin, içime girmeyin. Heh.
Burada bizi fena sıkıştırdılar vallahi. Rex baba dal.
Çok iyisiniz be, çok iyisiniz.
Dikkat et kendi canına da.
Benim canımda bir şey yok da.
Yutranio söylüyor bak. Şu Yutranio ölür.
Yutranus'a çok sıkıntı ya. O bir tanesi geberecek zaten.
Evet garanti.
Dalın oğlum, dalın lan.
Vallahi Rex'ler de şu an sıkıntıda. Şu Deathworm'ler habire çıkmasa.
Benim buradan çıkmam lazım. Ha. Tamam.
Gelin şu köşeye gelin. Gelin lan gelin.
Gelin ha. Siz de bu köşeye gelin.
Dayanıklılığım bitti abi. Full dayanıklılık doldurmak zorundayım.
Benim dayanıklılığım bitti. Biraz şöyle gideyim. Tamam, dalın depremlere, dalın depremlere.
Doldur lan dayanıklılık doldur hadi.
İn lan aşağı hadi bir defa daha ya. Hadi.
Kozaları da getirmişim yanlışlıkla Devran. Ulan dayanıklılık vereceğime gittim ne verdim.
Aha. Yutranus rahmetine kavuştu.
Dediğim gibi. Vallahi Rex'ler de kırmızılaşmış Devran. Bu iş çok zora girecek yemin ederim. Hadi hayırlısı.
Sıkıştın değil mi bana? Eko bunlardan birkaç tanesini çekmen lazım. Ben burada sıkıştım.
Aha geldi geldi geldi.
Heh. Vallahi geldi.
Oha hıza bak anasını satayım.
Tamam tamam bu sefer, bu sefer hallettik galiba.
Aha başlıyoruz Devran.
Yutranus, iki tane Yutranus gitti.
Başlıyoruz Devran. Başlıyoruz.
Hadi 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 hadi.
Hadi cesaret veriyorum hadi. Hah full artı full cesaretli şu an. Oğlum daha yarı olmadı ha, yarıyı şimdi geçti.
Yarı canımı indirdi bu Eko biliyor musun? Vura vura.
Mamuta geç istiyorsan Devran, mamut ölmez bak.
Mamut ölmez de Mamut'a geçeceğim birazdan ama şu an bu haldeyken geçemem.
Ben arkasına geçip vurmaya çalışıyorum çünkü bana iyi hasar atar. Hayır ya abi.
Uçma be. Aa yere indi herhalde. Aynen. Yok lan inmedi.
İnmiyor inmiyor bu piç inmiyor.
Oğlum bu hayvanlar niye bana yardıma gelmiyor? Gittikçe daha zorlaşıyor biliyor musun?
Evet.
Başlarım bunların.
Durmayın lan sabit. Vallahi Rex gitti. Yemin ederim başladık Devran. Başladık.
iki yüz kırk dokuzluk Eko bana yardım et aynen. Pompalı çekeceğim şimdi. Uzaktan uzaktan müdahale etmeye çalışacağım.
Mamut neredesin? Mamut gel. Pompayla vurmaya çalışıyorum şu an.
Ben vuruyorum abi. Bunlar nereden çıktı yine ya? Cesaret verdim. Saldırın abi.
Valla bendeki rahatlı. Oo, bir tanesi daha gitti.
Evet.
Burası çok karışık.
Vallahi bir tane daha gitti.
Mamut yaşasa mamut diye yaşayacak.
Bir de bizim Rex var, çok güçlü.
Ama bu
O Rex ölmez. Dağıt Devran, dağıt. Bak Rex iki yüz altmış iki bir tane daha öldü.
donuyor, donduruyor ya. Ah. Gelin oğlum gelin. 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 İn lan aşağı ya.
Buna kodum hayvana saldır la.
Staminam bitti ya. Neyse biraz çömeldik ama.
Yine geldiler abi. Bu bitmiyor artık herhalde. Devran bu herhalde inmeyecek hiç ha. Kur'an çarpsın galiba hiç inmeyecek. Oğlum ölen ölene yemin ederim.
Valla ben size bir tanesi.
Çok deathworm kalabalık bir grup geliyor.
Dön bir daha. Ben bunun canını yenilemem lazım hemen.
Sen o dehşette misin, vahşette misin? Hangisindesin? Vahşete binmem lazım benim ya. Bu abi şey veriyoruz da fark etmiyor ki.
Yok ben bir tanesindeyim de.
Adam inmiyor. İnmiyor orospu evladı, inmiyor. Kafamda aa vallahi indi. Dalın. Haydi son gücünüzle.
Dalın lan dalın.
Hadi oğlum lan haydi.
Oo.
Vallahi çok hasar atıyor. Vallahi çok hasar atıyor Devran.
Oo.
Kimse kalmadı.
Al bir canı kaldı hadi.
Bittik. Bittik lan, bittik bittik. Hasar atacak kimse yok ki.
Dondurma be, ben de öleceğim.
Hayır.
Hadi hadi.
Allah'ım bu neden bitmiyor?
Çok kötü. Ben
Bu neden bitmiyor? Niye canı azalmıyor?
galiba gebereceğim ben de.
Ben vahşete, senin de mamuta binmen lazım.
Ar
Yoksa diğer türlü her türlü öleceğiz.
Mamut nerede?
Mamut solda kalıyor. Dal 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 dal.
Mamut'a bineceğim de. Ha.
Bunlar hala hayatta.
Alıyorum da.
Vahşet ölmeyecek. Vahşet ve mamut hala dayanıyor. Ama uçarsa bittik. Hadi. Hayır bana değil işte.
Sen bize döndü.
Bana değil, bana değil, bana değil. Piç kurusu bana geldi Devran. Bu olmadı işte bak. Bu olmadı.
Sen çık, sen kaç, sen kaç, sen kaç.
Kaçamıyorum. Beni kovalıyor.
Ve ben de
Bana saldırıyor Devran, araya bir şey yap.
hemen gireceğim. Bir saniye. Aha. Araya giriyorum bir saniye. Tamam bir siktir git.
Bırakmıyor ki peşimi.
Oha. Ölecek ama ya.
Oğlum haydi be. Kaçacağım birazcık da bırakmıyor. Peşimi bırakmıyor. Haydi lan Devran. Vahşete binebilsem aslında kurtarırız.
Bana vuruyorum. Vuruyorum.
Ya bir sana dönse bir kere bile dönmüyor ki.
Seni düşürecek de.
Evet beni öldürmek istiyor. Beni öldürürse oyun biter. Akıllı yapmışlar orospu evlatları.
Kaç.
Bindim ulan, ananı sikeceğim senin daha bu yarı yarıya. Gel hadi. Gel hadi. Hadi.
Benim canım ben bana dönüyor zaten.
Dur artık, yerinde dur. Tamam yerinde dur artık. Kaçma.
En fazla iki yüz vurursun oğlum.
Dur. Aynı.
Kaç vuracaksın?
Dur yerinde dur.
Öleceksin oğlum. Sen öleceksin.
Boz kıyıcısı kaldı sonra arkadaşlar. Allah kahretmesin. Hadi öl lütfen. Oğlum bu bin vuruyordu.
Valla şu an
Bu niye şu an altı yüz vuruyor?
Eko çok canım indi Eko.
Devran yapabileceğim hiçbir şey yok. Elimden gelen her şeyi yapıyorum şu an. Seni köşeye sıkıştırsın. Yapacak hiçbir şey yok abi.
Benim de köşeye sıkıştı arkadan. Bakın sana mı döndün sen ben?
Dönsün be, bana bir şey yapamaz. Bu baba daha yüzde ellide bile değil. Baba bu baba baba yüz elli beş vuruyor Devran bize.
Hadi.
He? Hayırdır?
Hadi.
Hayırdır artistleniyordun lan.
Mamut ölmesini istemiyorum ya. Çok felaket. Çok güçlü bu mamut.
Ölmez ölmez, ben aldım onu, biraz daha geriye alıyorum. Gel. Gel hadi.
iki yüz ya. iki yüz vuruyor. Öl lan.
Hiçbir şey yapamazsın kahpe evladı.
Hadi kaç kişi verdi beni?
Hiçbir şey yapamayacaksın kahpe evladı. Orada beni öldürüyordu yemin ederim.
İşte bu.
Eğerleri al, eğerleri topla, eğerleri topla. Hızlı hızlı eğer ve siyah incileri, eğer ve siyah incileri. Ananı avradını arkadaşlar. Kafam o kadar hoş ki. Ee, şey mamutu biraz öne çeksene. Kafası içeri girdi anasını sattım hayvanı. Abo, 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 abo. Zırhımı da kırdı da öldüremedi beni Devran. Wow. Yemin ederim var ya arkadaşlar böyle bir... Bu neydi abi? Bu neydi abi? Kafam öyle bir hoş olmuş ki önümü göremiyorum.
Aa. Mamutu mamutu çeksene öne.
Ananı avradını. Mamut baba ya. Yemin ederim helal olsun sana. Boz kıyıcıları ya.
Oğlum,
İki tane boz kıyıcısı var elimizde. Yoksa var ya.
ben düşecek diye çok korktum yemin ederim var ya.
Ben dedim garanti yenildik. Bana vurmaya başladı ya. Yemin ederim o zaman dedim ki garanti yenildik.
Ben sana söyleyeyim, ben de dedim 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 ki Eko düştü şu an dedim. Aha dedim mahvoldu.
Yemin ederim dedim garanti yenildik dedim. Kaç tane toplayabildin? Son yirmi saniye. Ben lootları topluyorum. Bakayım kaç verdi puan.
Ben de topluyorum.
beş yüz elli. Oo.
Kim öldürdü, sen mi öldürdün ben mi?
beş yüz bizim şey öldürdü.
Sen öldürdün herhalde.
beş yüz elli.
beş yüz elli de verme.
Eğerler
Eğerleri alıyorum ya.
beş yüz elli tane element verdi Devran. Eğer siyah inci.
Ananı avradını.
Evet.
Ama baya bir eğer aldım Eko.
Bakayım kaç level aldı bu baba. Abi adam o kadar level almış ki artık level almam.
Evet.
Şu zırh olmasa arkadaşlar.
Eko. seksen dokuz tane inci aldım, toplayabildim mi?
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane de Rex eğri aldım.
Oğlum bu neydi lan? Kafam hoş oldu.
Bunun kaç canı var? Oğlum bu da yarıdaymış amına.
on bir.
<laughs> Oğlum sen kaçmışsın amına kodum. <laughs> Savaşmamışsın.
Oğlum bu ne?
Ee,
Oğlum bu hasar almıyor ki. Zırha bak. yüz altmış yedilik zırh var babada. Buna kim hasar atabilir? Oğlum buna da öyle vardı. Bunda daha yükseği de var. yüz yetmişlik var.
ama bu sana bir şey ben ilk buna bindim ya, ben Deathworm'lar beni çok sıkıştırdı biliyor musun? Öyle böyle değil.
Evet evet. Deathworm'lar zaten ağır hasar atıyor.
Yani üç dört kişi beni sıkıştıra sıkıştıra vuruyordu. Yani bunun zırhı da güçlü normalde. Bu gene bak.
<laughs>
Ama bak az canı kaldı ya bunun dedim. Aha bir de dedim Eko da düşecek. Aha.
Ya Devran ya. Sen videodan izle bir de. Son anda benim Yutranius'u öldürdü.
Ama bak arkadaşlar ne dedim? Ne dedim?
Üstüne beni yere düşürdü. Benim zırhımı kırdı. Dedim ki yüzde yüz öldük. Kur'an çarpsın. Çünkü bin vuruyor. Benim canım da üç yüz. Bin vuruyor. Allah'tan kafa zırhım çok güçlüydü. Bana bizzat hasar atamadı. Zırhım çok güçlü olduğu için bana bizzat hasar atamadı. Kafa zırhımı direkt kırdı. Ayak zırhımı da neredeyse kırmış. Binlik bir hasar atmış ama diğerlerine daha vuramamış.
Ama dediğim çıktı ya abi, haklı olmaktan nefret ediyorum dedim ya, şuraya iki hayvanla <laughs> döneceğiz.
beş yüz elli tane.
Harbi iki hayvanla döndük.
Ben ne dedim? Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Bu işin sonu boka varacak demedim mi?
Evet.
seksen binler falan bir işe yaramaz demedim mi? seksen sekiz bin canlı Memati dayı bile öldü lan.
On sekiz.
Önemli zırh, zırh, zırh önemli arkadaşlar. Su zırh çok önemli bosslarda ya.
Ya şu zırhlardan bir hepsinde olsa zaten yüzde yüz rahat almıştık.
Abi yirmi kişi öldü Devrancım.
En kötü iki tanesini feda ederdim. Ama zaten Yutran, Yutran istiyordum. Aa burada sarı bir şey var lan Eko. Drop geliyormuş buraya.
Devrancım. yirmi kişicik öldü.
Aa buraya drop düşüyor lan. Acaba bu drop'tan önemli bir şey olur mu?
Aha. Devrancım onu boş ver. yirmi kişi ölüyordu lan.
yirmi tane Rex gitti.
Ye- on sekiz tane toplamda hayvanımız öldü biliyor musun? Zaten Yutranuslar her zaman ilk ölenler oluyor.
E ne yapacağız?
Abi Yutranuslar harbiden çok savunmasız ya. Güçsüz. Ne itme gücü var ne bir halta yaramıyor Yutranuslar.
Şu drop'u alacağım belki burada diye önemli bir şey verir belki.
Oğlum daha önemli ne verecek anasını satayım. Ne bitirdik be.
Kaç tane metal verdi?
Metal vermedi, element verdi ama beş yüz elli tane verdi.
Pardon, element verdi.
Yani beş yüz elli
Eko bu Griffin ikimizi taşıyacak mı?
taşır. Çünkü senin Griffin'in de içinde.
Oo, da doğru. Griffin'imi alayım.
Wow. Evet. Arkadaşlar. Şimdi sizden ricam bir sonraki survival oyununu gönderiler kısmından seçmeyi unutmayın. Altını çizerek söylüyorum. Sizin seçtiğiniz oyunu oynayacağız. Ee, yani top şöyle çoğunluğun kararı neyse artık bizim Steam hesabımızda alınabilecek e, <laughs> bir şeyse alacağız, oynayacağız arkadaşlar. Birkaç tane kafamda var.
Çok da uçmayın.
Aynen. Zaten yo yo zaten bizde var olanlardan bir tanesini bir, bir iki tanesini ekleyeceğiz. Ondan sonra da Aberration canlı yayınları gelecek. Arada zaten bu haritayı bitirdik. Arada mesela farklı bir hayvan olur, farklı bir şeyler olur. Mesela tek zırh falan videosu falan gelebilir. Sonuçta artık her şeyi açtık.
Kaçıncı bölüm Eko?
Bu otuz sekiz, otuz sekiz, otuz dokuz olması lazım.
kırk mı? otuz sekiz mi? Arkadaşlar otuz dokuz bölümdür. Var ya burada Feriştahımız aradı. Şu dağları taşları görüyor musun? Ne dinozorlar kovaladı.
Artı yayınlar. Artı yayınlar.
Artı yayınlar.
Ya. Ve daha hani çok da istediğimiz seviyede daha yeni geleceğiz. Çünkü daha yeni boss'u, alfa boss'u kestik.
Yani bu seriye güzel bir beğeni almayı bekliyoruz. Yani tam noktada geberecektik az kala yani.
E bunlar mesela aç niye açılmadı? Vay be Devran. Tek zırhların hepsi açıldı. Bunlar herhalde başka haritaların malzemesi.
kırk bir yakıt verdi lan, benzin yakıtı. Alayım mı lan? Çok yönlü lamba direği.
Evet dostlarım.
Gelişmiş mermi cephanesi.
Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Goodbye.